Hepinize merhaba gençler. Emrullah Er ben altmış bir. Namı diğer Emrullah Er altmış bir tanıdığınız gibi. Bu sezon gazlamalarımız gelecek. Çok güzel gazlama videoları yapacağız ama artık katıla özel gelecek. Hani bu da katılın tanıtım videosu olsun diye çekiyorum. Ee, bunu diyeceksiniz ki abi eski ararım var, yüz liraya mı düştün? yüz liraya düşmedim kardeşim. Şu an onu en minimalist seviyede tuttum. Çünkü o da şöyle, artık Instagram'a atmayacağım. Ee, sabah memur abiler tarafından uyarıldığım için siber şube. Benim incelemede olduğu için sadece katıla özel ana kemik kadro izlesin diye gazlamalarımı sadece oraya atacağım. Bu kanala ne gelecek dersiniz, şişeyle yaptım. dokuz inceleme, S R inceleme, motor inceleme videoları gelecek. Bu hafta izleyeceğiniz G T R gazlama videosu ufak bir tadında gazlama olsun. O da son kanal videomuz. Bu saatten sonra kanala, e, normal inceleme videoları, muhabbet, vloglar gelecek. Ama gazlama olsun, tek teker olsun, rol gecelerimizin hepsi katıla üyelere özel gelecek. Üyelik ücreti yüz T L. Bence çok büyük meblağ tutmadım. Yani normal aylık yüz lira düşük bir meblağ gibi geldi bana. En verilebilecek meblağ zaten şu an iki tane bir bisküvit alsan yüz lira veriyorsun. Öyle üye olup destek olabilirsiniz. Yani destek de değil. Yani dediğim gibi artık üyeler özel gelecek. Seviliyorsunuz. Vallahi kimse kamerayı tutmuyor. İnşallah yamuk, biraz yamuk gibi olsun. Öyle. Bay bay amigos.